Tüm bu hakların korunması için rejimin kontrolü altında olmayan bağımsız bir yargı da elzemdir. Bunların tam olarak sağlanmadığı ülkelerde tam anlamıyla demokrasiden bahsetmek mümkün değildir. Yaşadığınız ülkede tam bir demokrasiden bahsedebilmek için bunları bilmeniz oldukça önemlidir. Çünkü bunların farkında olmadığımızda yaşadığımız ülkenin gerçekten demokratik mi yoksa demokrasi vaazı veren ama otoriterlik uygulayan bir ülke olup olmadığını ölçümleyemeyiz. Ve daha da kötüsü demokrasiye olan inancımız zayıflayabilir. Peki o halde yaşadığımız ülke bu saydıklarımızın hepsini karşılamıyor ya da çok azını karşılıyorsa yaşadığımız ülkenin rejimini nasıl sınıflandıracağız? Bunun için karma rejimler kategorisine bakmamız lazım ve bu da aslında bir sonraki videonun konusu olacak. Çünkü o konuda oldukça uzun bir konu. Bu yüzden kanalı takip etmeniz faydalı.